Ve Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi ilk tur ilk maçında Kadıköy'de Zimbru'yu beş sıfır mağlup etti. Sarı lacivertler tabi özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört model hücum hattının gösterdiği performans, tabii ki rakibin de kalitesine bağlı olarak mini bir şov, yüksek tempolu bir gösteri maçı niteliğindeydi. Sezonun ilk resmi maçı için diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna, sahaya geçelim. Zimbru'dan aslında net bir beş üç iki gördük. Yani beş savunmanın önünde Dedeçko, Gera ve Raliano ile beraber en önde Alaribe ve Samiyev görev yaptılar Moldova ekibinde. Diğer tarafta İsmail Hoca ise aslında bütün sezon boyunca kullanacağı formasyonu ilk resmi maçtan sahaya döktü diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Crespo, Mert Hakan ve hemen önlerinde Szymanski ile beraber solda Tadic, sağda Kent ve en önde Dzeko görev yaptılar. Şimdi abi UEFA Konferans Ligi ön elemesi için tabii ki mesela dün Galatasaray Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynadı ama ne olursa olsun Zalgiris asla Galatasaray'ın yanına yaklaşamayacak bir takımdı ve hem Galatasaray'ın oynadığı oyun hem de beraberlikle maçı kazanamadan dönmesi çok net eleştirilmesi gereken bir konuydu yani. Oyunun da bütünü skorda. Ama özellikle bugün Fenerbahçe, işte yarın Beşiktaş ve Adana Demirspor'da inşallah üzerlerine düşeni yapacaktır yani. Konferans Ligi ön elemesinde bizim takımlarımız buranın takımı değil abi. Yani bu maçlar bizim takımlarımız için gerçekten sezonun bu bölümünde artık Temmuz'un son haftasındayız. Ağustos'a doğru gidiyoruz. Lig başlayacak bundan on on beş gün sonra. Ve gerçekten tam anlamıyla bu bir resmi maç, tempolu bir maç, sert bir maç, her yönüyle. Bütün sezon boyunca kullanacağınız oyun ve diziliş planlarınızı ilk deneyeceğiniz aslında resmi hazırlık maçı gibi, özellikle bugün Fenerbahçe hücum performansına bakarsak yüksek tempolu bir gösteri maçı ayarında geçmesi zaten sürpriz olmadı abi. Muhtemelen ikinci maçta böyle geçer. İnşallah Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi'nde Beşiktaş ve Adana Demirspor için de bence böyle. Belki Adana Demirspor seri başı olmazsa playoff turunda falan zor takım çeker. Harici Beşiktaş ve Fenerbahçe kesinlikle Konferans Ligi'nde gruplara kalana kadar aslında gayet iyi, yüksek seviyeli hazırlık maçları oynayacaklar. Daha ilk yirmi dakikadan ben bu üç önelemeyi de geçeceğim ve tabii ki UEFA Konferans Ligi'ne kalacağım dedi diyebiliriz. Yani özellikle bu seviyede, hatta Süper Lig seviyesinde için de bu geçerli. Başta Tadic olmak üzere ya da Tadic üzerinde bakalım, bu sü-, bu performans sürpriz değil abi. Yani Tadic'le ilgili yapılan en bariz eleştiri şu. Abi Hollanda Ligi'nden geldi. Abi Hollanda Ligi'nden Premier Ligi'ne gelmedi. Hollanda Ligi'nden İtalya Ligi'ne de gitmedi. Hollanda Ligi'nden Türkiye Ligi'ne geldi. Daha sert gözüken ama çok daha dengesiz, çok daha taktiksel yapıdan uzak bir lige geldi. Evet, Hollanda Ligi daha yumuşak ama bugün UEFA sıralamasına bakın. Hollanda Türkiye'nin net üzerindedir abi. Türkiye'deki hangi takım P S V'yi, Ajax'ı, Feyenoord'u veya A Z Alkmaar'ı rahat rahat yenebilir veya yenebilir. Normal yenebilir yani.
Hani bugün bunu çok iyi karşılaştırmak lazım. O Tadic otuz dört yaşında otuz dört direkt gol katkısı yaparak Fenerbahçe'ye geldi. Ve bugün de abi ilk resmi maçta asistini yaptı. Hatta dört tane falan da asistini yediler Tadic'in. Başta Dzeko olmak üzere işte Szymanski, Kent, Mert Hakan zaman zaman iyi pozisyon alamadılar. Zaman zaman topun gideceği tarafa ama bunlar olur, zamanla oturur yani. Bunlar problem değil abi. Ama ne Tadic'in performansı ne Dzeko'nun Szymanski'ye attırdığı gol. İkinci en önemli nokta da orası. Dzeko'nun, ben her zaman Dzeko'dan yirmi beş otuz gol beklemenin bir manası yok. Ama Dzeko'dan on beş gol, on bir asisti beklemek lazım abi. Dzeko böyle bir oyuncu. Dzeko'nun Fenerbahçe'nin oyununa sağlayacağı katkı en azından bir sezon çok net üst düzeyde olacaktır. Yani ekstra bir sakatlık yaşamazsa ve işte Fenerbahçe'nin bu sezon çıkacağı ortalama elli elli beş maç var diyelim abi. Dzeko'nun Fenerbahçe rakip yarı sahaya yerleştiğinde genelde ağırlıklı olarak kenarları kullanacak Fenerbahçe. Yani kenardaki işte Tadic, Ferdi koridoru diyebiliriz. Burada Kent veya buraya işte mesela bir Cengiz Ünder geldiğini varsayalım abi. Bu maçta da çok gördük. Osayi Samuel'i inanılmaz aktif kullanıyor İsmail Hoca. Hakikaten. Çünkü şimdi şu da bir gerçek. Fenerbahçe kadrosunun en büyük problemi atletizm. Yani bu kadroyla ilgili hücumda ve savunmada bir bütün olarak oyuna bakalım abi. Ve bana en net eksiği söylediğin çok net atletizm abi. Ama abi hücumda Fenerbahçe'nin rakip yarı sahaya daha nispeten yerleşerek oynadığını, İsmail Hoca'nın bir önceki döneminde Zayt, Mert Hakan, Crespo'dan merkezden çıkardığı akışkan hücum setleri ki gene Osayi çok aktifti mesela o zaman da. Burada Dzeko gibi bir kalite üzerinden ki Dzeko'nun bağlantı oyunu çok güçlüdür yani. Pivot oyunu çok güçlüdür abi. Dzeko'nun hem bağlantısı özellikle pivotu çok güçlüdür yani. Zaten direkt pivot santrfor yani. Bir de kenarda topu ayağına aldığında Konferans Ligi ayarındaki neredeyse bütün takımları bile açabilecek bir çilingir olduğu için Tadic, Fenerbahçe'nin oyunu gerçekten çok çeşitlenecek abi. Kadroda eksikler var mı? Var. Oyunda eksikler tabii ki var. Ya bu maçta bile oyundaki eksikler göze battı. Şimdi İsmail Hoca'nın oyunda özellikle hücum noktasında yani Dzeko ve Szymanski'nin ki Szymanski skora böyle katkı vermeye devam ederse Dzeko ile beraber daha çok gol attırırlar birbirlerine. Szymanski de çift taneleri bulabilir. Skora yakın oynuyor çünkü. Yani merkez merkeze top rakipteyken geliyor ama top Fenerbahçe'deyken çok merkeze gelmiyor abi Szymanski. Daha öne yakın kalıyor. Birbirine o yüzden Dzeko'yla belli bir uyumu oturttuğu anda skora katkı vermeye devam eder. En azından o pozisyona girer. Burada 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 topla buluşur ceza sahası içinde. Çünkü ceza sahasına kutuya koşuyor abi. Bak Mert Hakan istediğin kadar eleştir. Hakikaten Fenerbahçe seviyesinin altında bir oyunu olabilir. Ama merkezden ekstra hem toplu hem topsuz yaptığı delicilik var abi. Bazı şeyler futbolda bazı oyuncu özellikleri oyuncunun bireysel kalitesi yetersiz olsa bile onu sahada tutuyor.
Mert Hakan'da da bu var. Delicilik var. Mesela Osayi Samuel. Top tekniği sıkıntılı, top kontrolüne kadar sıkıntılı hem de. Pas oyununa yatkın değil. Rakip yarı sahada kalayım, sete yerleşeyim desen uygun bir oyuncu değil. Oyun kurucu bir bek. Hani ekstra gelir burada pas opsiyonu olur değil. Ee, dörtlü savunmada çok dörtlü savunmada çok iyi bir bek değil. Özellikle dörtlü savunmada aynı Ferdi gibi aslında çok iyi karşılamacı bir bek değil. Ama bir tane özelliği var abi Osayi Samuel. Patlayıcı gücü yüksek ve yüksek hıza çabuk çıkıyor. Patlayıcı gücü yüksek ve hızlı abi. Bu yüzden de sahada kalması zorunlu. Özellikle İsmail Kartal'ın bu kadar verim aldığı bir yapıda. Mert Hakan da öyle. Mesela hocanın bugün Zajc'la sözleşme uzatma talebi de bundan dolayı. Szymanski de Dzeko'nun arkasından ikinci forvetleşerek gelip ceza sahası içinde skora direkt katkıya gidebilir. Zajc da bunu zaten yapıyordu. Geçen sene de yaptı. İsmail Hoca zamanında da yaptı. Hep yaptı yani. O yüzden kadro artık Tadic zaten tartışılmaz. Büyük kalite. Seyretmeyi en sevdiğim futbolcular listesini yapsam muhtemelen Tadic o listeye bir yerlerden girer abi benim için. Türkiye'de izlemek çok ayrı keyif yani. Çok inanılmaz bir keyif. Özellikle İsmail Hoca'yı şurada tebrik ediyorum. Direkt, tartışmasız ve bütün maç temelde orada kalacak şekilde sol kenarda başladı Tadic'le. Ya sağda başlasın, soluna çeker oynar falan. Bu saçmalığa gitmedi. Oyunla ilgili Tadic'in zaten olağanüstü yeteneklerini bir de oyuna da katkı sağlayacak şekilde sol kenarda oynaması en mantıklıdır abi Tadic için. Çünkü Tadic çizgiye basarak da oynayabilir. Ve solak olduğu için, düz ayak olduğu için çok rahat top kesiyor. Yani bek yetişemiyor, savunamıyor, önünü kapatamıyor yani. O zaman Ferdi'ye de içeri girme rahatlığı geliyor. O zaman Szymanski buradan ekstra koşu atıyor. Yani Tadic'in açılıp boşalttığı alana Szymanski koşu atıyor. Ferdi toplu topsuz geliyor. Dzeko burada ortada bağlantı oluyor. Tadic'in bir kenar oyun kurucu olarak kattıkları olağanüstü. O yüzden Cengiz Ünder'in adını geçmesi normal. Yerli sınırı vesaire. Ama Kent'in, ya bir Kent'in kesinlikle yabana atılmaması lazım. İki, Fenerbahçe'nin bu sol kenar, yani Ferdi Tadic tarafında, diğer taraftaki bek Osayi Samuel ise biraz daha yine topsuz oyunu güçlü, arkaya topsuz koşu atabilecek atletik bir kenar oyuncusuna gitmesi daha mantıklı abi. Çünkü oyundaki bugün Zimbru karşısında bile sırıtan ve gerçekten Fenerbahçe'nin başına iş açabilecek çok net bir oyun tercih hatası var İsmail Hoca'nın. Bundan hemen vazgeçmesi lazım. Abi bu sahadaki takımla asla tam saha baskı yapma İsmail Hocam. Sakın. Bak bugün Zimbru gibi hakikaten yani topu önüne versen otuz kırk metre dribbling yapan hani kırkıncı metrede falan topu kaybediyor. Bak önünde kimse yok.
Yani o şurada bir şut geldi. Kimin attığını bile hatırlamıyorum. Taca gitti abi şut. Şuradan taca vurdu topu oyuncu. Yani bir orta yapıyorlar. Tersten taca, hani kafayı kaldırıyor, pası görüyor, veremiyor falan. Olağanüstü kötü bir takım Zimbru tabii ki. Ama bu takıma karşı bile çok net zaaf gösterdiği bir yapı var Fenerbahçe'de. Çünkü şöyle bir şey var. Arkada diyelim ki çıkarken işte beşli gibi dizilsin Zimbru. Bunu bayağı bir yaptılar ama tabii kalite yetmiyor orta sahaya geçince. Beşli gibi dizilsin. Abi zaten arkada beşli gibi dizilen, ilk opsiyonu üçlü savunma olan bir takıma bir de önde basmaya çalışmak. Ya burada atıyorum bir oyuncu topu kenara attığında Fenerbahçe'yi bir sağa bir de böyle bir daha merkeze koşturup ekstra adamı o kadar rahat buldular ki Fenerbahçe'nin çok dikkat etmesi lazım abi buna. Yani İsmail Hoca bak daha bunu daha ilk maç ilk millet şov diye bakıyor maç. Ben de öyle bakıyorum. Ama çok net bir oyun boşluğu var. Fenerbahçe'nin topsuz oyununun rakip yarı sahadaki kısmında baskı, ön alan presi kısmında büyük problem var. Yani ya bunu yapmayacaksın abi. Rakibi bırakacaksın. Hafif geriye geleceksin. Hafif çok değil. Tabii ki yaslanmayacak Fenerbahçe. Hafif geriye geleceğim ve karşılamaya şu noktadan başlayacaksın. Çünkü mesela Szymanski de savunma katkısını verir. Tadic kendi bölgesi tarafında bekini en azından buralarda karşılayacaksan durur. Yani o kadar da savunmadan kaçacak bir oyuncu değil Tadic. Dzeko da yine fiziği yettikçe yapar. Ama burada değil abi. Buradan başlar savunma en azından. Yani savunmayı buradan başla. Çünkü takımın boyu rakip yarı sahaya, rakip kaleye doğru uzadıkça Fenerbahçe'nin hatları bir açılırsa o zaman özellikle Fenerbahçe'nin atletizm problemi, hız problemi, Osayi Samuel hariç ki Samuel'in de zaten oynama zorunluluğu oradan geliyor. Ya Sacha Boey gibi düşünelim. Boey'in Galatasaray'a kattığı artı gibi geçişleri inanılmaz savunuyor Galatasaray Boey'le. Tabii bir de Torreira da var orada, ayrı da. Hani sağ bek üzerinden. Mert Hakan, Crespo, Szymanski, Dzeko veya Tadic veya Kent ki Kent'in taktiksel disiplini yüksektir yani. Ona rağmen Fenerbahçe'nin tam sağ baskı oyununda, topsuz oyunda rakibi hadi önde karşılayalım yapısında büyük problem var. Buna çok net dikkat etmek lazım. Onun dışında maç zaten daha ilk yarıdan, özellikle ilk on beş dakikada şova gitti. Mükemmel bir gol attı Ferdi. Sonra hemen Kent hazırlanan pozisyon. Tadic'in Dzeko'nun kafasına buradan kestiği iki top. Bir tane yine buradan çıkardığı ve ilk savunmanın çizgiden çıkardığı, Szymanski'nin vurduğu savunmanın çizgiden çıkardığı maçın da ilk pozisyonu. Yani Tadic devreyi dört asistle bitirirdi. İnanılmaz bir oyun kurucu bek performansı veriyor. Skora bu kadar yatkın olmak, bu kadar net istatistik kağıdını doldurmak sadece Hollanda Ligi ile alakalı değil. Süper Lig'de de otuz sekiz hafta var. Hatta işte Fenerbahçe'nin Avrupa ile beraber elli elli beş maçı var diyelim. Tadic'in kırk kırk beş maç oynadığı bir senaryoda çok net yirmi beş skor katkısına yakın bir şey yapacağını göreceğiz abi. Bunu çok net söyleyebilirim ben. Aksi beni büyük yanıltır yani. İlk yarı bitti. İkinci yarıda Samiyev'le Stefan'ı kenara aldı Hoca yerlerine Karuntu'yu attı ve Liaseanu'yu dahil etti. altmış birde Dzeko. Mert Hakan'ın topsuz ceza sahası koşusuna Dzeko'nun golü. Merkezden denge bozarak gelen oyuncu abi işte. İrfan Can bu yüzden burada oynamıyor. Mert Hakan oynuyor. Oynar da. Kent çıktı. Mert Hakan çıktı. Orta sahaya İsmail girdi. İsmail de bol bol kullanacak zaten. Ee, İsmail Hoca. İsmail Yüksek'i. Emre Mor girdi oyuna. Emre Mor maalesef girdikten sonra bir sakatlık yaşadı. İnşallah ciddi değildir. Daha sezonun ilk resmi maçı. Sumah ve Furtuna kenara geldiler. Damascan ve Burgiu dahil oldu. Tadic ve Dzeko. Bu biraz tabii alkış atmak için olağanüstü bir top. Seyretmesi en keyifli oyunculardan biri. Tüm Avrupa'da benim için Tadic ve Türkiye'de izleyecek olmak, bir daha söyleyeyim, büyük keyif olacak abi. Dzeko çıktı. Batshuayi girdi ve Joshua King oyuna dahil oldu. O da Tadic yerine ve King de son golü attı. O da Fenerbahçe'nin eğer kalırsa takımda, yani gönderilme ihtimali daha yüksek konuşuluyordu ki öncelikle ben olsam Pedro'dan çıkarım. Mesela Crespo'dan falan çıkarım. Bunlardan gelir elde edilir. Ee, Willian Arao'dan yine aynı şekilde mutlaka çıkmak lazım. King'in mutlaka ben alternatif olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe kadrosunun atletizm seviyesini yukarı çekecek üç dört oyuncudan biri. Mesela diğeri de Batshuayi. Diğeri de Emre Mor'du mesela. O yüzden o da inşallah ciddi sakatlanmamıştır. Fenerbahçe yani resital gibi bir oyun. Galatasaray'a göre en büyük avantajı Fenerbahçe kadrosunun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Fenerbahçe'sinin yaklaşık yüzde doksanı sahadaydı abi bugün. on bir oyuncunun dokuzu falan sahadaydı yani. Buraya belki bir sağ kenar girecek, belki bir de merkez orta sahaya bir altı numara girecek. Onun dışında takım yeni sezonda kimler oynayacaksa onlar sahadaydı. Mesela dün Galatasaray'la ilgili konuşurken ya, takımda kimin oynayacağı, kimin nerede oynayacağı, hala transfer mi gelecek, kim gidecek, gidenler, hala bir karışıklık var mesela Galatasaray'da. Fenerbahçe'de o yok. Beşiktaş'ta da o yok. Beşiktaş iki üç tane nokta atış yapsa çok net kadrosu hazırdı Beşiktaş'ın da. Fenerbahçe'nin hazır. Fenerbahçe dediğim gibi ya belki bir sağ kanat ki Cengiz bitti diye geçiyor haberlerde. Ben bilmiyorum, transfer netleşmeden konuşmak yanlış. Bir de merkez orta saha. Onun dışında Fenerbahçe orta saha hücumu Szymanski, Dzeko ve Tadic mutlaka oynayacaklar. Mert Hakan'ı yüzde yüz kullanacak İsmail Hoca. Savunma kaleci zaten net. Bu iki oyuncudan biri, yani merkez orta sahada bir fazladan bir Türk olursa veya sağ kenara Cengiz olursa o zaman Livakovic işini de iyice ciddiye bindirir Fenerbahçe. Ama İsmail Hoca'nın oyunda çözmesi gereken problem top rakipteyken ki ön alan karşılaması. Bunu da ekleyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.